Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber lig maçı yapacağım. Lig kapışması Berkay abimle. O maçını yaptı. Puanı hiç bilmiyorum. Neyse oyuna geçelim. Pedro kaptırdı topu. Berkay 12. Berkay abim 12 olmuş. Verdi pasını Mahrez. Mahrez aldı. Verdi. Hop. Vur kaleye, vuramadı ya. Vurdum. Verdim pasını. Kaleci. Mahrez. Reyna'ya. Muhteşem bir fırsattı da. Kaçtı ya. Mahrez. Verdi pasını. Cabbi'ye direkt. Müthiş fırsat geldi.
I am the king and will not be.
Ver pasını, vur. Reyna ve gol.
I am the king.
12-1. Şu anda Reyna tekrardan vur.
I am the king and will not be. I am the king.
12-2. Offside'daymış. Vur Mahrez ve gol değil. Şut. Kaleci. Aldı topu. Uzaklaştırdı. 12-2 yeniliyoruz ya. Vurdu Reyna. Reyna vurdu. Kaleci. Reyna. Reyna. Verdi pasını Mahrez. Mahrez vurdu. Kaleci. Vurdu. Kaleci. Kaleci kurtardı yine. Mahrez verdi pasını. Mahrez. Reyna kaptırdı topu. Müthiş fırsat geldi. Bitti maç. 12-2 yenildik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Berkay abimin kanalını da aşağı açıklamaya bıraktım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.